Biz neden Tepe SEO diyoruz? Bize danışanlara, işte bizimle çözüm ortağı olmak isteyenlere şöyle ki daha iyi hizmet verebilmek için bir prensibimiz var. Çünkü dijital pazarlama çok geniş bir sektör ve pek çok farklı firma olabiliyor. Yani SEO hele hele gerçekten yani bu black hat dediğimiz işte siyah şapka SEO dediğimiz Türkçesiyle SEO yapanlar var ve bundan çok müzdarip olan insanlar var maalesef sektörde. O yüzden biz olabildiğince şeffaf, kaliteli bir hizmet sunmak istiyoruz ve her şeyi açık açık müşterilerimizle yürüttüğümüz bir raporlama sistemimiz var. Neden biz? Çünkü biz Amerika'nın en iyi SEO uzmanlarından aldığımız eğitimle yetiştik ve daima bilgimizi de güncel tutmaya çalışıyoruz. Pek çok sektörden firma ile çalıştık, pek çok sektörü gördük. Bu yüzden uzun yıllarda bu anlamda tecrübe kazanmış bir firmayız. Tüm çalışmalarımızı az önce de dediğim gibi şeffaf bir biçimde yürütüyoruz. Web sitenizin Google'da en üst sıralara çıkmasını sağlıyoruz ve rekabette sizin öne geçmenize yardımcı oluyoruz ve tabii ki en önemli şey danışanlarımızın başarısını da başarımızı kabul etmemiz oluyor. Doğru reklam ve SEO yönetimiyle doğru sonuçlar sağlıyoruz. Kendini ispatlamış olan çalışmalarla ilerliyoruz ve agile çalışma yöntemiyle ilerliyoruz. Böylelikle nedir bu? Sizin beklenti ve ihtiyaçlarınıza en uygun sonuçları sunmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki bizim için en önemli şey müşteri güveni. O yüzden yılların verdiği tecrübeyle de size konforlu, güven duyduğunuz bir alanda bizimle birlikte çalışma ortamı sağlıyoruz. Bu arada iş ortaklıklarımızdan da biraz söz etmek isteyeceğim. Biz Ideasoft yazılımın aslında hem bayisiyiz hem çözüm ortağıyız. Yani biz e-ticaret çözümlerimizi Ideasoft yazılımla birlikte gerçekleştiriyoruz. Zaten benim de Ideasoft yazılımda bir pazarlama yöneticiliği tecrübem var. 3 yıl kadar orada çalıştım ve Beykent'le pek çok etkinliğimizi de o zamanlardan yapıyorduk. Şimdi tekrar tabii ki güzel bir çözüm ortaklığıyla ilerliyoruz. Yine Ideasoft'un müşterilerinin dijital pazarlama, işte SEO anlamındaki, Google Ads anlamındaki ihtiyaçlarına çözüm sunuyoruz. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Yani dijital pazarlama ajansı ve e-ticaret tarafında nasıl bir bağlantımız olduğunu anlamanız açısından. Burada daha önce çalıştığımız firmaları görebilirsiniz. Burada pek çok sizin de görmüş olduğunuz gibi sektör tanıma fırsatımız oldu aslında. İşte gerek gıda, gerek bankacılık, gerek üniversite, gördüğünüz gibi sanayi sektöründen var, işte otelcilik sektöründen, pırlanta sektöründen pek çok danışanımıza biz yardımcı olduk. Tabii burada gördükleriniz sadece belli bir kısmı. Gün geçtikçe daha da büyüyen bir